Evet arkadaşlar, mikro kurt kültürünü tanıtacağız. Gördüğünüz gibi bu benim kendi yuvam. Şöyle kenarda duvara tırmanan mikro kurtları görebilirsiniz. Hareketlerini de HD izlerseniz eğer gözünüze çarpar. Şimdi bu duvara tırmanan kurtları kulak çöpü yardımı ile hasat ediyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra balıklarımıza bunu veriyoruz. Gördüğünüz gibi sudaki hareketlerini de dikkatli bakarsanız görebilirsiniz. Balıklar iştahla tüketiyorlar. İsmim Celal. Bu kurttan paket olarak satıyorum. Paketi 10 TL. Bütün illere kargo imkanım var. Ulaşmak isteyenler Facebook adresimden veya telefonumdan ulaşabilirler. Teşekkürler.